Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Survivor'ın bitimine doğru artık ortalık iyice gerildi. Sunucu Murat Ceylan'ın bu kavgaya müdahalesi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi kırmızı takımda ipler artık iyice gerildi. Zaten sürekli olarak bir mağlubiyet alıyorlar. Yani kazansalar da şansa. Ama mevzu mağlubiyet ya da yenmek yenilmek değil. Gerçekten kırmızı takımın içerisinde oldukça fazla sorun var. Mavi takım şu an için oldukça fazla oyun kazandığı için herhangi bir kavga yok gibi gözükse de ufaktan onlar da karışacak gibi gözüküyor. Çünkü Survivor'ın bitmesine sadece birkaç ay kaldı. 5,5 aydır Survivor'ı izliyoruz ve birkaç hafta içerisinde bitecek. Arkadaşım sen Survivor'ın bu sezonu nasıl buldun? Severek izledin mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ve bazı dedikodulara göre Survivor 2026 yılında çekilmeyecek ve seyircilerin özlenmesi, diğer yandan da seyircilerin artık Survivor'ı istemesi üzerine devam edeceği de iddialar arasında. Arkadaşım sence Survivor devam etmeli mi? Her sene izlemeye alıştık, bu sene de devam mı etmeli? Yoksa artık doğru düzgün bir şekilde geri dönmeyeceklerse düzgün yarışmacılarla artık Survivor bitmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını ben mavilerin kazanacağını düşünüyorum. Kırmızılar bu gidişle bu kafayla herhangi bir şeyler kazanamayacaklardır. Çünkü kırmızı takımda iki tane isim var ki gerçekten çok başarısız. Bunlardan birisi Aycan, birisi Sema. Meryem çok iyi. Kırmızı takımın hatta en iyi yarışmacısı belki Adem'den sonra. Ama sürekli olarak kızı potaya gönderiyorlardı. Artık bu da kırıldı ama gerçekten Aycan ve Sema o kadar çok oyun kaybediyor ki diğerlerinin tüm başarısı gölgeleniyor. Meryem, Hikmet ve Adem hiç oyun kaybetmezse anca öyle kazanma ihtimalleri oluyor. Yani Aycan sevgiden bile asla oyun alamıyor. Ve ne hikmetse potaya sokulurken bin kere düşünülüyor. Ben kırmızı takımın Aycan'dan sonra da Sema'dan kurtulmadıkça doğru düzgün oyun kazanabileceklerini düşünmüyorum. Ve bu performansla buraya kadar gelmelerinin sadece onları koruyanlar tarafından olduğunu düşünüyorum. Arkadaşım sen söylediklerim hakkında ne düşünüyorsun? Katıldıkların ve katılmadıkların neler? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.